Bugün sizlerle birlikte Bobby on beş kırk beşin yamultma hareketini göstereceğim. Bobby on beş kırk beşi bilmeyenler olabilir. Bir efsane. Şimdi böyle bu arada videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi e, şöyle de hemen birinci şahıs yapalım şunu. Ondan sonracığıma da heh, çok pardon arkadaşlar, sizi beklettim. Heh. Buradan buraya bu komutu yazın. Bu komut bloğu nasıl alınır göstereyim. Belki yani birçok kişi bence biliyor ama bilmeyenler için. Şöyle S yani kendiniz. Command common bir dakika. Komut bloğu. Zaten com yazsanız, com yazsanız buradan da çıkar. İstediğinizi alabilirsiniz. Aa, pardon. Buradan da ben de zaten çok fazla olduğum için bana veriyor. Neyse. Şimdi bu komutu yazıyorsunuz. Ama buraya ben kendi adımı yazdım. Minecraft'taki adımı yazdım. Tam da buraya. Siz kendinizin istiyorsanız kendinizin adını buraya yazacaksınız. Ya da arkadaşınızın adını ya da istediğiniz bir başka kişinin adını. Şimdi e, buradan çıkalım. Buradan videoyu durdurup bakarsınız. Tekrardan göstereyim ben size. Tamam. Baktığımızı düşünüyorum. Sonra ondan sonra buradan size göstermek için arkadan yapalım. Heh. Bunu ben hop çalıştırdım. Yani birazcık düzgün yamulmuyor. Bacaklarımız yerde kalıyor. Ama yine de yamuluyor mu? Bence yamuluyor. Ve yamuluyor ama bu hiçbir işinize yaramaz normalde. Ama şu şuraya, yani şu komutu yazarsanız eğer effect, ha pardon, effect, e, kendi adınızı ya da F S ya da işte arkadaşınızın adını falan yine. Zaten videolardan da bakabilirsiniz başka. E, sonra slowness, yani yavaşlık, yavaşlık bir milyon, bir dakika, bir milyon iki yüz yirmi beş. Bu komutu da yazdığınızda göstereyim. Şöyle video durdurup bakabilirsiniz. Hop, böyle bir şey oluyor ve ve bir dakika. Hayatta kalmayı alıyoruz. Ve bunu da birinci şahısa alınca arkadaşlar hareket de edemiyorsunuz ve o kadar çok bug'a giriyor ki. Yani aşırı bug'a giriyor ve aşırı iyi bir troll. Mesela arkadaşınız bu komutu falan bilmiyorsa ya da komut bilmiyorsa var ya, ağzı uçuk, dudağı uçuklar bence çok iyi. Ha, nasıl geri düzeltirim diye söylerseniz su içersiniz.
Sonra eğer yamulmamı nasıl düzelteceğim derseniz şöyle göstereyim. Bir dakika, ben yaratıcılığa alayım. Heh. Şöyle göstereyim. Oyundan şöyle çık gir yaparsanız eğer, şöyle çık gir yaparsınız. Aha da düzelirsiniz zaten. Hatta çok kısa bir süre çık gir yapacaksınız, hemen bitecek. Ve size hadi kıyak bonus bonus ee, şöyle ki şurada blok türünü seçebiliyorsunuz. Bu arada Minecraft'ı ben sizin için aldım, yoksa hiç almazdım. Yani o yüzden like'larınızı beklerim. Yani sizin için aldım, yoksa almazdım. Yani bayağı da pahalıydı. Neyse, şimdi dramaya gerek yok. Ha, redstone gerekiyor yapın. Redstone gerekiyor yapmazsanız çok kötü olur. Neden olacağını şimdi gösteriyorum. Şimdi hatta ilk önce uyarıda deneyelim. Slash summon lightning bolt. Tam da bunu yazacaksınız. Bakın bunu. Sadece bu kadarcık. Ve bu çok masum bir kod. Bakın. Sadece yıldırım çarptırıyor. Hatta bunu şeyde de deneyebilirsiniz. Chat'te de oluyor bu. Chat'te de oluyor. Bakın böyle. Ama burada da oluyor. Yani böyle böyle de yapabilirsiniz. Ben ilk önce bunu biliyordum. Ama burada yineleye basarsanız eğer, yani mora dönüşecektir. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar, yani ben bundan iki tane üç tane falan denedim. İki tane üç tane denediğimde bilgisayar diyorum, tablet kasmıyordu. Hatta gelin göstereyim. Ee, yine ben kopyaladığım için şurada yazıyor. Ha, tamam. Aa, pardon. Ama bence size önermiyorum yani. Çünkü sunucunuzda kasar. Şuna bakın arkadaşlar. Yani havayı gösteremiyorum şu anda. Acilen şu blokları kırmam lazım. Bir dakika. Hiçbir şey göremiyorum. Şaka gibi. Oo arkadaşlar, ben çok kötü bug'a soktum. Allah beni ne yaptı? Kır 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 kır. Oh. Bakın arkadaşlar, mesela bir tanesini çalıştırdığımda havaya bakın. Bayağı fazla. Yani bayağı bayağı fazla. Yani eğer buna da her zaman etkin derseniz, yani o zaman her zaman etkin oluyor. İsterseniz oyundan da çıkın, her zaman etkin yani. Yani oyundan her zaman etkin çok tercih etmiyorum. Çünkü bazen yanlışlıkla sıkıntıya girebilirsiniz. O yüzden etkin gerekiyor. Bence daha iyi. Heh, bir dakika. Heh.
Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız yorumlarda ve like atarak da e, söyleyebilirsiniz. Böyle Bobby on beş kırk beş videosu isterseniz sizin için çok araştırırım. Bu videoya üç like gelirse cidden sizin için e, uçurmayı arayacağım. Yani Bobby on beş kırk beş uçurtma. Uçurtma. Ve e, el hareketini de göstereceğim. Yani ben bunları sadece komut bloğuyla yaptım ama el hareketini isterseniz el hareketiyle de gösterebilirim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.